Evet beyler, an itibariyle 3. olduk. 60'ta kırmızı kart gördüler. 30 kişi 10 kişi oynadılar adamlar. Yenemedik abi, şaka gibi, bu nasıl bir şey ya? 3. olduk abi. Üzüleyim mi ne yapayım bilmiyorum. Ulan harbiden bu nasıl bir şanstır? Söz konusu ikincilik oldu mu hep biz ikinciyiz harbiden, bu nasıl? Bak bizle alakası yoktu maçın. Kazansalar adamlar ikinci olacak. Kazanamadılar, beraber bitti. Biz ikinci olduk. Nasıl bir şey lan bu? Ulan bu şans biraz da şampiyonlukta gülse ya yüzüme. <laughs> Allah oğlum var ya bak, resmen antidepresan gibisiniz ya. Moralim bozuk olduğum hemen sizin maçları izliyorum. Gülmekten ölüyorum. Bu nasıl bir şey ya? Birinci zar zor ikinci olur. Bir zar zor üçüncü olur. Abi şaka gibisiniz. Abi ikincilikte Fenerbahçe, üçüncülükte Beşiktaş yani. Bunlar söz konusuysa her türlü ikinci, üçüncü olurlar ama birinci olamıyorlar. Var ya beyler bak, ikincilere de kupa falan verseler bu Fenerbahçe'nin hepimizden fazla kupası olurdu. Yok yok abi, artık ikincilikle arama mesafe koymam gerekiyor. Artık ikincilik falan duymak da istemiyorum. Ben hallediyorum, çözüyorum şimdi olayı. Bak şimdi bak nasıl hallediyorum. Alo, ikincilik mi? Bak ben artık istemiyorum. Yok hayır, Süper Lig'den arıyorum da ikincilikle... Hayır öyle değil. Süper Lig'deki ikincilik. Oğlum ikincilik değil. Bir... Kapat kapat gerizekalı. Ulan daha doğru kişiyi arıyoruz. Biz nasıl şampiyon olacağız?